Yanımda DJ Dayla var. Dayla selam.
Selam gençler. Hi YouTube.
Düşman görüldü.
Yardım.
Düşman görüldü.
Adamlar geldi. İçerideler. Niye oradasın sen?
Bir düşman kaldı.
Girsene içeri çabuk.
Dayla gel, Dayla, Dayla, Dayla. Gel gel gel. Gel.
Geldim.
Bin şuna, bin bin. Bin şuna, bin bin.
Bindim. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben hava mı atarım? Sağ çek sol çek. Tamam yeter. Kimin spikesi bu?
Bu benim spikem.
Evimin direği. Yarra. Ay Reyna üste çıktı.
Bir düşman kaldı. Biri gitti.
Of, nasıl
Helal
Allah'ım nasıl bir oyuncuyum. Nasıl bir oyuncu olduğum belli değil.
Biri indi.
Gel buradalar, buradalar, buradalar. Gelin. Gelin buradalar.
B, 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 B.
B değil, buradalar.
B'de ses var canım.
Oğlum nasıl B'de ses var? 4 kişiler burada.
Ciao.
Bence biz bu oyunu bozalım.
Kafadan. Son 30 saniye.
Hadi devam ki.
Niye herkesin şeyi aynı profili? Ha, benim bilgisayar GG olmuş arkadaşlar.
Evet size.
Ciao.
<laughs> Korkuyorum.
Dolaş oralarda. Gördün adamı. Kaç şimdi, kaç kaç.
Çok korkuyorum ya.
Sıksın, sıksın.
Kaç kaç kaç.
Eğimin çok aşağıda. Eğimini yukarı kaldır biraz. Sıksan alırsın her türlü. Ya ananı...
Abi mit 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 mit. Cemre önünde.
Söndü.
Ha o sağda Cemre.
Biri indi.
Esparadin. Sağdan soldan Esparadin. Oh.
Mid'e geçiyorlar. Mid.
Güm. Eğlenmeye hazır. Çanta yolda.
Bekle bekle.
Geliyor. Bir dakika.
Biri gitti.
Aa dikkat. Geliyor. Nerede geziyorsun? Lan Spike mid.
Bu sonuncusuydu.
Ester abim, Ester abim sağdan soldan, Sağ
Keşiş kendini melek sanıyor. Hadi kanatlarını
sağ.
Oğlum şunu söyleme, ağzıma dolacaksın gece gece ya.
Atarım zehirli oku, nereden geldiğini şaşırtırım.
Aldırdı elma.
Güm. Eğlenmeye hazır mıyız? Paramparça.
Cemre şu an şey oynuyor gibi hani.
Hadi bakayım.
Telefonda oyunlar vardır ya, olduğun yerden zombi vurursun. Solunda. Sol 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 gel sol sol kız.
Ciao.
Silent Death yayında.
Bir düşman tertemiz. Boşuna.
Cemre aldı başını gidiyor.
Çaktım.
Amına kodumun çocuğu.
Ananı... Kendimi sikeceğim.
İndi.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi. Şok oku.
Aa bak.
Görüldüler.
Burada.
Etkisiz. O kadar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zaten iki kişi kalmış.
Bir düşman kaldı.
Spike.
Tek tabanca.
Helal.
Neyse ki ben vardım. 12'den. Temizlendi.
Sova önünde.
Buraya.
Selam.
İşi bitti.
Bir düşman kaldı.
Bekle.
Üçü tamam.
Bir düşman kaldı.
Komutan öldü.
Bir düşman kaldı.
Şansın yok. Düşman görüldü. Buraya kadar.
Brimstone da C'de. Kurun abi A'yı artık. Gel.
Öl.
Amına hadi bakayım ha sikişken pezevenkler size.
Birlikte.
Deli ya.
Hem bir kere ben Vandal oynamayı da öğrendim.
Ya.
Efendim.
En iyi oyuncu musundur?
Ben var ya annelerin... Neyse.
Çatırdatalım. Çekilin yolumdan. Ciao. Eğlenmeye hazır mıyız?
Arka ölecek 2 saniye. Öldü.
Of.
Kuracağım.
Hamam arkası.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Solunda hemen.
Hamam arkasındaydı.
Ha, orada, orada, orada. Ha, orada.
Tam dön geri buradan.
Sen bir kayasın.
Helal kız.
Bense bir dağ.
Helal.
En iyi oyuncu sen misin?
Evet benim.
Tamam.
Ben Dünya E-Spor Bakanı, Başbakanı, Cumhurbaşkanınız DJ Dayla.
Arda biraz bize kill salmayı düşünüyor musun kanka?
Gül.
Çok iyi, çok
Başın öne
Çok iyiydi bu.
eğilmesin. Aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın. Aldırma gönül aldırma.
Sen şarkıyı söylerken saygı duruşunda durdum.
Sağ var. Sıçtı.
Gül. Spike'ı gördüm.
Çok çok iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi.
Anana.
Öldün çek.
Anaları Hükmetme Derneği Başkanı olarak konuşuyorum arkadaşlar.
Mefta. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Ta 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 ta. Yürü git.
Bir düşman kaldı.
Uf, rezillik. Aldım.
Kal burada.
Hop. Sen nereye? Pardon bro. Ah! Hedef yerde. Baya baya öldü bu.
Bir düşman kaldı.
Pardon bro. Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı. Hayatım boşa.
Helal.
Dayla.
Hadi şimdi.
Dayla.
Efendim.
Nasıl sana saldıranları gördün mü?
Ne?
Orada, bak lağımda olduğunu biliyordum. Ultiyi bastım, rastgele taradım. Sen de çıkıp tek tek.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Daylayı görenler anam sevdalanıyor attım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Dayla buradan ha YouTube'un yok mu?
Hi YouTube, it's DJ Dayla.
Deli Dayla.
Açmışım ultiyi taş gibiyim ba.
Aldım. Hadi biraz hareket.
Beyzeler mi gerçekten?
Evet.
O kadar ulti açmıştım ama.
Helal Dayla.
Hadi bakayım.
Savunucular kazandı.
Ablanız oynadı Murux.
<laughs> Moruk.
<laughs> Dayla dayla daylalanıyor. Daylayı görenler anam sevdalanıyor. Ay!